Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 15 dakikada fizik bölüm 5'teyiz arkadaşlar. TYT Fizik Isı Sıcaklık ve Genleşme Ünitesi'nin birinci bölümündeyiz. Yani şimdi AYT'de birazcık daha konu başlığımız çok fazla olduğu için arkadaşlar 10 soruyla bir ünitenin değil ama konu başlığını, yani alt başlığı güzelce tekrar edebiliyoruz. Ama TYT'de bu mümkün değil arkadaşlar. Evet, optikte renkleri 10 soruda tekrar ettik ama ısı sıcaklık gibi her sene TYT'de, her sene MSÜ'de karşımıza gelen bir üniteyi 10 soruda tekrar etmemiz inanın mümkün değil. O yüzden arkadaşlar burayı iki partla yapacağız. Bölüm 5, yani tekli bölümlerde TYT, çiftli bölümlerde AYT ilerliyoruz. Bölüm 5'te ısı sıcaklık genleşmenin giriş kısmı, termometrelerle ilgili bir tane sorumuz var. Ardından sıcaklık değişimi ve hal değişimi ile birlikte 10 soruda 10 adet farklı soru kalıbıyla ısı sıcaklık genleşmenin birinci bölümünü tekrar edeceğiz. Isı sıcaklık genleşmenin enerji iletim yolları ve genleşme kısmını da bölüm 7'de ikinci bölüm olarak, yani ısı sıcaklığın ikincisi olarak da paylaşacağım. Niyetim ve şu an bunu 4 gündür başardığımı düşünüyorum. Her gün sabah 12'de arkadaşlar 15 dakikada fizik videosunu paylaşmak. Zaten oynatma listesinde de bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4 ve bölüm 5'i de görüp artık tekrar edebilirsiniz. Bazen 15 dakika oluyor, bazen 16 dakika, bazen 17 dakika. Aslında bu sadece isim arkadaşlar. Amacımız 10 soruda 10 farklı soru kalıbında bizim bu üniteleri tekrar etmemiz olacak. Hadi gelin başlayalım. Buna göre hangi öğrencilerin dersi dikkatli bir şekilde dinlemediği için konuyu kesinlikle evde tekrar etmesi gerekir? Erdal öğretmen ısı ve sıcaklık konusunu anlattıktan sonra öğrencilerinden ısı, sıcaklık, iç enerji ve ısı sahası ile ilgili öğrendiklerini anlatmalarını istiyor. Buket demiş ki ısı sıcaklık farkından dolayı cisimlerin alıp verdikleri enerjidir. Evet, doğru. Buket'e bir de ekleme yapayım. Isı akışı yönü sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğru olacaktır. Nilsu demiş ki sıcaklık virgül bir maddenin moleküllerinin ortalama, bak burada potansiyel dediği için yanlış. Nilsu kesinlikle tekrar etmeli, kinetik enerjisidir. Eren demiş ki iç enerji maddeyi oluşturan atomların kinetik ve potansiyel enerjileri toplamıdır. Doğru. Alper demiş ki ısı sahası maddelerin ayırt edici. Hayır. Isı sahası ayırt edici değil, ayırt edici olan öz ısı olacaktır. Nilsu ve Alper kesinlikle tekrar etmeli. E şıkkı cevabımızdır.
Yukarıda verilen cümlelerin kaçında ısı ve sıcaklık kavramları doğru kullanılmıştır? Isı diye bir kavram yok arkadaşlar. Yani bir maddenin ısısı, ısıların karşılaştırılması gibi her şey yanlış olacaktır. Sıcaklık termometreyle ölçülür. Evet. Bugün hava sıcaklığı 40 derecedir. Hava ısısı değil. Isı değil, ısı kalorimetre kabıyla hesaplanır, ölçülmez. Sıcaklık termometreyle ölçülür. Tenceredeki sütün ısısı hayır, sıcaklığı 30 santigrat derecedir. Havanın sıcaklığı 30 santigrat derecedir. Hastanın vücut sıcaklığı 40 santigrat derecedir. Düşük ısılarda değil, düşük sıcaklıklarda bile kiri söker atarız. Doğru olan 3 tane B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, termometrelerle ilgili bir tane soru ekledim arkadaşlar. O da genelde ben geometri dersini asla yapamazdım. Geometriye çalıştığım günde maalesef fizik öğretmenimin rahmetli olduğu haberini aldım. İntihar ettiği haberini aldım. O günden sonra bir daha asla geometri çalışmadım. Bir. İkincisi zaten fizik dersimiz maalesef ki birazcık sıkıcı ders olarak gözüküyor. Aslında öyle değil ama siz öyle görüyorsunuz ve birçok kesim de bunu aslında gerçekmiş gibi konuşuyor. Şimdi ben bir de bu soruyu size geometride kelebek yöntemiyle çözeceksiniz desem. Zaten fiziğe karşı büyük bir önyargınız var. Biz de önyargıları yıkan kanalız. Bir de geometrisi iyi olacak. Zaten aman 2 tane tarih çözerim, 3 tane biyoloji daha fazla yaparım dersiniz. Fiziğe ya zaten önyargılıydınız, iyice küsersiniz. O yüzden bu tarz soruları hiç başka dersle eklemeye, birleştirmeye gerek yok ki ben de bunları çok sevmem zaten. Arkadaşlar A ve B'yi burada bir tablo olarak çizdim. A'nın 0 olduğu yerde B eksi 30, B'nin 0 olduğu yerde B'nin A'da 10. Yani A'daki 1 birim artış B'deki 3 birim artıştır. Aynı sıcaklık artışında B'deki değişim miktarı A'dakinden daha büyüktür. Doğru. A 15A gösterdiğinde B'nin tam 45 artması lazım. A 0'da 15 arttığında B'nin 45 artması lazım. Eksi 30 artı 45 daha 15B olur. İkinci öncülümde doğru. B termometresinin artı değer gösterdiği bir ortamda zaten B 0 iken A pozitif. Artık B pozitif ve devam ettikçe A zaten pozitifti. Negatif değer göstermez. D şıkkı 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabıdır. Bu arada bölüm 6'yı bir arkadaşımız yorumlarda yazdığı için yanlış hatırlamıyorsam akı değişimi ve indüksiyondan gelecek arkadaşlar. Bölüm 7 ısı sıcaklık genleşmenin ikinci kısmı olacak. Bölüm 8 AYT, çift bölümler AYT, tek bölümler TYT. İstediğiniz yer şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Ama lütfen çembersel hareket, optik, elektrik yazmayın. Şimdi elektriği 10 soruda tekrar etmemiz imkansız. Ama mesela lambaların parlaklığı yazın, 10 soruda tekrar edelim arkadaşlar. Ben her gün bir video atmaya çalışacağım. Yoğunluğunuza göre her gün 2 video da atabiliriz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki her şey güzelce sınava kadar otursun.
Evet, geldik hal değişimine. Hal değişiminde iki tane söz konusu durum, iki durum söz konusudur. 1. Sıcaklık değişmez. 2. Kütle değişir arkadaşlar. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi başlangıçta bir numarada buz bir suyun içine bırakılmış ama kütlesi değişmiyor. Demek ki sıcaklığı değişiyor. Yani herhangi bir daha hal değişimi yok. Buzun sıcaklığı daha sabit değil. O zaman ama burada buzun kütlesi azalıyorsa demek ki buz burada 0 derecedir. Su 0 dereceden büyüktür. Buz eriyor, eriyor, eriyor. 3 numarada buzun tamamı erimemiş. Hal değişimi, yani sıcaklık, ısı alışverişi niye dursun? Evet, son sıcaklıklar eşit olduğu için ki denge sıcaklığı olmuş burada. Buzda suda 0 derece. Bize sorulan hangi zaman aralıklarında buzun sıcaklığı sabit kalmıştır? Çok pardon. E şıkkı 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Denge sıcaklığı ile ilgili bir not söylemek istiyorum. Isı alışverişi oluşabilmesi için tek şart başlangıç sıcaklıklarının farklı olmasıdır. Tek şart. Son durumda ise, yani denge sıcaklığı durumunda, yani ısı alışverişinin bittiği durumda ise iki tane sonuç vardır. 1. Son sıcaklıklar eşit olur. 2. İç enerji değişimleri, bu üçgen delta eşit olur arkadaşlar. Galiba Özdemir'in denemesinde çıkmıştı daha dönem başında, hatırlıyorum. Türkiye geneli bir deneme, TÖDER'de olabilir. Isıcı yalıtılmış K ve L kaplarında bulunan 2M ve M kütleli sıvıların sıcaklıkları 70 derece. Her iki kaptaki suyun içine sıcaklıkları 20 derece olan aynı, yani özdeş X ve Y bilyeleri atılmış. Başlangıçta K kabını suyun ısısı, ısı diye bir kavram yok. Hemen eliyorum. Isıl denge sağlandığında K kabındaki suyun sıcaklığı niye daha yüksek? Çünkü başlangıçta K'nin ısı sahası yani MC'si daha yüksek arkadaşlar. Doğru. X bilyesinin sudan aldığı ısı, alınan ya da verilen ısı miktarı Kel macit MC delta T olacaktır. Kütlesi daha fazla olduğu için Y bilyesinden daha fazla olacaktır. D şıkkı 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Altıncı sorumuz, X ve Y kaplarındaki termal dengede bulunan su buz karışımları deniz seviyesinde özdeş ısıtıcılarla ısıtıldıklarında sıcaklık zaman grafikleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibi oluyor. Verilen ısının kayıp olmadığı varsayılırsa, tamam. Şimdi burada arkadaşlar 2T'ye kadar sıcaklık değişmiyor. Burada T'ye kadar sıcaklık değişmiyor. Şimdi demek ki başlangıçta X kabındaki buzun kütlesi Y kabındaki buzun kütlesinin iki katı. Çünkü ısıtıcılar özdeş. 2T anında kapların hiçbirinde buz yoktur. Doğru. Ama T sıcaklığında kaplardaki su miktarları eşit diyemem arkadaşlar. Ki zaten başlangıçta X'in buz kütlesi daha fazla ve iki kat büyüklüğündeydi. B şıkkı 1 ve 2 cevabımız olacaktır.
İç enerji maddenin taneciklerinin kinetik ve potansiyel enerjisinin toplamıdır. Kinetik enerji taneciklerin hareketinden, potansiyel enerji kimyasal bağlardan kaynaklanır. Bir maddeye verilen enerji madde içinde iç enerji olarak depolanır. Cisim tarafından dışarı ısı aktarıldığında ise cismin iç enerjisi azalır. Buna göre ısı alışverişi içinde bulunan bir madde için durumlarından hangilerinde maddenin iç enerjisi artabilir? Ya kinetiği artacak, yani sıcaklığı artacak ya da arkadaşlar madde miktarı artacak. Sıcaklık sabit kaldığında madde miktarı artıyorsa, örnek verelim. Ben zaten çok fazla, çok biliyorsunuz, yani biliyorsunuz çok fazla kahve tüketen bir insanım. Mesela termosum içeride, gösteremiyorum ki reklamda olmasın. Termosumun yarısı dolu. 50 derece filtre kahve var. 50 derece filtre kahve daha ekledim. Madde miktarı arttı, sıcaklık değişmedi. Bu da iç enerjisini arttırabilir. Ama sıcaklık azaldığında maddenin ortalama kinetik enerjilerinin ölçüsü benim için sıcaklık demek olduğundan o zaman iç enerji de azalacaktır. Kinetik enerji azaldığı için D şıkkı 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Taban alanları eşit silindir şeklindeki K kabı ile kesik koni şeklindeki L ve M kaplarında sırasıyla 20, 80 ve 40 derecelerde eşit yükseklikte su var. Şimdi arkadaşlar denge sıcaklığı, yani karışımın sıcaklığı muhakkak karışıma sokulan sıvıların sıcaklığı arasındadır. Eğer ısı sağları, yani kütle çarpı öz ısıları eşit miktardaysa ısı sağları tam ortasıdır. Şimdi K ve ama değilse ısı sahası büyük olana daha yakındır. Şimdi K ve L karışıma konulduğunda L'de daha yakın olacak. Ortası 50'dir. 50 ile arkadaşlar 80 arasında olacak KL. K ve M ise arkadaşlar K'de daha fazladır. Ortası 30'dur. 20 ile 30 arasında olacak KM. L ve M'de ise arkadaşlar 80 ile ortası 60. 60 ile 80 arasında olacak LM. Şimdi KM'nin KL'den küçük olduğu, yani bu birinci öncül yanlış. KL LM'den küçüktür kesin diyemem arkadaşlar. Burada bak ikisi de tamam. LM 79 olur, KL'de 78 olur ya da tam tersi de olabilir, bilemem. Ama KM LM'den kesinlikle küçüktür. C şıkkı cevabımızdır. Son iki sorumuz. Saf XYZ maddelerinin sıcaklık ısı grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre şimdi arkadaşlar kullanacağımız formül Kel Macit'tir. Q eşittir MC delta T. M benim için kütle demek. Küçük c olduğu için burası öz ısı demek arkadaşlar. Delta T ise sıcaklık değişimi demektir. Şimdi bakalım. Isı sahası neydi arkadaşlar? MC'nin çarpımına ben ısı sahası diyordum. Isıyı sıcaklık değişimine oranladığımda ısı sahasına ulaşırım. Şimdi bakalım ters eğim alacağım. Yani Z'nin ısı sahası en büyük, X'in en küçüktür. Birinci öncülüm doğru.
X'in kütlesi en büyük, Z'nin kütlesi en küçüktür. Öz ısılarını bilmediğim için yorum yapamıyorum arkadaşlar. Z cisminin sıcaklığını T kadar değiştirmesi için gereken ısı miktarı 2Q. Bu 2Q X'in sıcaklığını kaç değiştirir? X'in sıcaklığı 2 değiştiğinde verilmesi gereken enerji Q'dü. O zaman 2Q verdiğinde 4T kadar değiştirir. 1 ve 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Artık son sorumuz. Ben başlangıçta burayı 10 soruda fizik diye de yapabilirdim ama 15 dakikada fizik, o an yanımda bulunan bir Berk diye çok sevdiğim bir fen lisesi öğrencim var. Berk hocam bu daha dikkat çekici dedi. Berk'i kırmak istemedim. Dakika 15'te oluyor, aşağısı oluyor, yukarısı oluyor ama sırf Berk'in hatırına 15 dakikada fizik bölümlerimiz arkadaşlar. Tabloda verilen bilgiler dikkate alındığındaki Berk'i çok severim. Buradan öpücüklerimi göndereyim. Benim derecelik öğrencilerimdendir. İnşallah 2 ay sonraki sınavda da çok güzel başarı elde edecektir. Aynı şartlar altında şimdi. Arkadaşlar aynı şartlar diyor. Yani Q eşittir mc delta T'de ki zaten kütleleri aynıysa, Q'ler de aynıysa öz ısısı küçük olanın sıcaklık değişimi en hızlı olur. Evet. Zaten öz ısı fizik bir tanım dersidir. Öz ısı bir maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gerekli 1 gram maddenin 1 gramının değiştirmesi için gerekli ısı miktarıdır. 1 gram Y maddesinin sıcaklığını 1 derece değiştirmek zaten öz ısı demektir. 0,5 doğru. Özdeş ısıtıcılar ile X, Y, Z maddelerinden eşit kütlede alınıp eşit süre ısıtıldığında sıcaklık değişimi en fazla X'de olur, en az Z'de olur. X'in sıcaklığı en fazla, Z'ninki en az değişir. Bu da doğru. O zaman arkadaşlar biz birinci öncüle gidiyoruz. Kütle ve öz ısıtıcı hakkında bilgi vermediği için soru işareti diyoruz. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, bölüm 5 ısı sıcaklık genleşme 1 tamamlandı. İkincisinde yani bölüm 7'de arkadaşlar enerji iletim yolları, özellikle ısı iletim katsayısı ile ilgili çok güzel bir sorumuz var. Ve genleşme ile ilgili ki suyun genleşmesini çok önemserim. Suyun özel durumu ile ilgili yine bir 10 soruda tekrar etmiş olacağız. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.